Talebeyken hatırlıyorum öyle bir an- anınızı. Ya bilmiyorum tabii nasıl. Ben rüyamda bir sayfa ezberledim tarzında bir mevzu vardı.
He, evet yani e, onu <laughs> işin açıkçası çok zikretmek istemezdim ama bunlar biraz manevi şeyler.
Ya, ya.
Hatırlıyorum işte o zamanlarda ben hafızlığımı görmesini istediğim kişi rahmetli dedemdi. Dedem çok başka bir insandı. Yani güzel de bir sesi vardı. Tabii hafızlık yaparken iki bin sekiz yılında ben de hatta on iki sayfayla devam ederken dedem rahmetli oldu. Ailemizdeki tek hafız da oydu ve hafızlığımı göremedi. Ben onun hafızlığımı görmesini çok isterdim yani.
Allah rahmet eylesin.
E, ruhuna da bir Fatiha inşallah dinleyenlerimiz de okusunlar, okuyalım hep birlikte.
İnşallah.
Allah razı olsun, bu konuda da çok yol gösterir ve teşvik ediyordu. Mesela evine gittiğim zaman evinde kim varsa önce diyordu ki herkes bir sussun, Abdullah bir Kur'an okusun diyordu. Bu benim için de ciddi bir teşvik oluyordu. Dedem rahmetli olduktan kısa bir süre sonra ben yani üzülmüştüm. Rüyamda yani iki farklı rüya gördüm ben.
Hı hı.
Farklı tarihlerde. Elem tera ennallaha ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard sayfası yirmi sekizinci cüzde. Burası benim son ham sayfam idi. Fakat bilmiyordum. Yani daha önce ben bu sayfayı okumamıştım. Rüyamda bu sayfayı ezberledim ve rüya esnasında dedim ki şu anda rüyadayım.
Allah Allah.
E, şu rüyada ham sayfa, hiç görmediğim bir sayfayı ezberliyorum. Allah nasip ediyor. Unutmamam gerekiyor dedim ve uyandığım zaman da hafızamdaydı. Bir de kul eyyü şeyin ekberu şehade. Oraya da gelmemiştim daha. on ikinci sayfada o da, orası da zaten. O sayfayı da yine rüyamda farklı bir tarihte ezberlemiştim. Sonra o sayfalara geldiğim zaman hakikaten böyle bir sayfa varmış dedim yani.
Ya hiç bilmiyordunuz yani. O sayfayı baştan sona mı ezberlediniz?
Hiç bilmiyordum. Tabii baştan sona o sayfalar.
Allah Allah.
Yani bu da Cenab-ı Hakk'ın bence bir ikramı oldu. Manevi bir ikramı oldu. Çok da zikretmek <laughs> istemezdim ama sen bu konuyu açtın.
İki sayfada böyle. <chuckles> Hocam valla bize de böyle şeyler lazım. Başlık atacağız yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Allah razı olsun.